Selam arkadaşlar. Yeni yılınız iki bin yirmi bir yılı umarım iki bin yirmiden daha iyi olur. Her şey gönlünüzce olur dileklerimle yeni yılınızı kutlayaraktan videoma giriş yapıyorum. Ee, yine bir açıklama yapıyorum video başında arkadaşlar. Geçen yaptığımız çekilişimizde bir adet bin hep kazanan arkadaşımız ve bir adet yüz hep kazanan arkadaşımız maillere geri dönüş yapmadı arkadaşlar. Bize ulaşmadılar. Onun için geçen çekilişten elimizden kalan bir K hep ve bir adet yüz hep kuponunu, e, yılbaşı gecesi işte bu video ile duyurusunu yapayım dedim. Yani iki Ocak Cumartesi günü ne kadar sürecek olan otuz bir Aralık ve iki Aralık'ta işte ya iki günlük bir süreçte yine bana abone olup açıklamadaki linkten başvuru yapacaksınız arkadaşlar. Elimizde kalan bir K P ve yüz K P'i dağıtacağız arkadaşlar yine tekrardan. Onun için ikinci ek bir çekiliş yapmak zorunda kaldık. İyi seyirler. Tekrardan yeni yılınız kutlu ve mutlu olsun. Selam arkadaşlar. Arkadaşlarımın uğursuz güçler görevini, yani eldiven takma görevine yardım ediyorum. Böyle bir video giriş yapalım.
Selam arkadaşlar. Hayırlı geceler. Dandanakan C sekizdeyiz. Tinker sıfır dokuz adlı bir level çarımızdayız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar değişmelik. üç adet zodyak bıçağımız var. altmış adet de efsun nesnemiz var. Umarım iyi bir ortalama yakalarız. Kendimize üçüncü bir zodyak silahı yaparız diye düşünüyorum arkadaşlar. Bol şans dilemenizi istiyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Holding on to what I know, to everything I've learned, what is real and fabricated. What is wrong? What is my problem? What can I get out of this world that I created?
Ay, İnşallah.
Ben de bir tombala.
Tek de büyülü metal çıkardım desem.
<laughs> Helal. Olacak herhalde ya kısıtlı imkanlarla yaptığımız artı basma videosu.
Açayım mı diğerlerini de?
Ya para verdik ağaç. Şu anda mixtape videonda büyülü metal çıkarma sesin yankılanıyor. Sarımızı atalım. Bu arada Işıl'la video çekiyoruz arkadaşlar. Sesi size de gel- gelmiştir herhalde diye düşünüyorum. O dedim videosunu çekerken ben de arada tombalalarımı çevireyim.
Bu rastgele sandıklarından ne çıkıyor ya?
Rastgele artı basma malzemesi çıkıyor ya.
Hidra'nın yüzüğü çıktı bana.
O dursun dursun. Yohara'ya geçmek için lazım o. Yeni mapı. Gerçi evli karakterler geçiyor da.
Tamam, bir tane çıktı.
İyi, daha iyi iyi. sekiz sandıkta bir metal. Çok iyi. Ee ben kalan şeyle ee, bir ay taşı da alayım geleyim mi? beş fonumuz kaldı.
Bir deneyelim, belki geçecek.
<laughs> Hay ya ben direkt alır gelirdim arda arda vurayım diye. Doğru diyorsun aslında. Dene. Yerim. Şöyle bir totem motem varsa yap ya. Mesela ben üstünde evetin böyle basılı tutuyorum metal atarken.
Ya bu tombalanın içine de ne kadar çok ıvır zıvır şey koymuşlar ya. Altın anahtar ya. Şaka gibi.
Başarısız dedi.
Ay. Üzdü.
Kötü oldu. Evet. Git al bir tane ay taşı, demirci taşıyla atacağım ya.
Pazardan aytaş alıp geleyim mi? En fazla olsa yedi olur. <laughs>
Aynen. Ne yapalım, olmazsa da kısmet değilmiş deriz.
Aynen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Olmadı ya. Boş boşuna masraf ettik o kadar.
<laughs> Işıl'ın moralini bozdu bu arada, zırhını basamadı. Eline sağlık, eline. Bir bakarsın bir daha çara geldiğinde dokuz olmuş olur. Belli mi olur ya?
<laughs>
<laughs> İçerik için şey yapıyorum böyle. Tombala videosu çekiyorum. üç tane şans simgesini falan yakaladım. Ama gel gelelim içine sözde hani tılsım var diye böyle koca koca yazılarla forumda söylediler. Tılsımı gören kim? Ruh taşı, altın anahtar, kutsama kağıdı. Çeviriyorum ya, bilmiyorum, bir yüz epi falan geçtim herhalde. Altın define sandığı. Artılı. İstiridye. Beyaz inciye. Bak çıkanları söylüyorum sana. Aura'nın ateş runi iki yüz elli. Aslında bu alınır mı ya? Çok eks verir mi ki Aura'ya? Neyse bir daha gelirse alıp deneyeceğim.
Ya.
Sonunda bu tılsımını çıkarttık arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir ay kıyafeti var. Bunu basmayı deneyeceğiz. Umarım başarılı oluruz. İyi seyirler.
Stay with me.
Until you find your way back home.
Holding on to what I know, to everything I've learned, what is real and fabricated. What is wrong? What is my problem? What can I get out of this world that I created? Fighting the storms in my head, don't know where I have been. I'm alone, no one to turn to, no one understands. Shit's too complicated. Away, and I feel like I am someone else. Away, and I feel like I don't know myself.